Çağlayan Eroğlu, Aşkın Muhakemesi. Dokunamamışsak, oturup çiçekten yahut böcekten etraflıca konuşmamışsak, bir gülü beraber koklayıp okşamamışsak al yanaklı bir çocuğu, yirmi birinci yüzyılın köhne aşklarına karşı farklı manalar yüklememişsek birbirimize. Liste hayli uzun. Hasılı sevmemişsek kendimizi, hayatı uzun uzadıya kapatalım bu bahsi. Her konuşmanın ana fikri. Aşk ki bitmez, tükenmez bir dava. Düşen her aşkın dirsekleri kanamış, dizleri yaralı bereli. Suçlusu sensin sevgili ve hayat denen celseler silsilesi, eşsiz bir hukuksuzluk örneği.